Merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü yayınımızda konuğumuz ekonomist Murat Üçer. Murat Bey merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Semih, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler davetin için. İyiyiz, idare ediyoruz. Ortalığı izliyoruz.
Evet, ortalık karışık.
Heyecanlı günler yine.
Evet.
Heyecanlı günler yine. Bakıyoruz.
Ekonomistlerin çok popüler olduğu günlerdeyiz değil mi?
Vallahi ekonomistlik mi artık bilemiyorum. Şu anda farklı bir ortamdayız. Yani ekonomist ne bileyim analiz eder, tahmin yapar falan, anlamaya çalışır. Hani şu anda böyle bir karambolün içindeyiz açıkçası. Yani şu anda hani neyin analizi yapılabilir çok net değil açıkçası. Böyle de bir dezavantajı var iktisatçıların. Doğruyu söylemek gerekirse.
Biraz tartışma iktisat alanının dışında değil mi esasında?
Tabii yani şu andaki ortam artık çok iktisadın tabii dışında uzmanlıklar gerektiriyor. Psikologluk, şeylik, sosyoloji, antropoloji, artık siyaset tabii en başta falan.
Yani,
Yani ama tabii iktisadın da söyleyecekleri var her şeye rağmen.
o zaman başlayalım oradan.
Ama evet, tabii lütfen. Evet, evet.
Şimdi çok karışık dediniz. Gerçekten karışık. Önce genel bir soruya başlamak istiyorum. Biraz ipin ucunu kaçırdık mı? Yani kontrolden çıktı mı? Gerek finansa işte döviz kurlarındaki fiyatlamalar olsun, enflasyon tahminleri ve enflasyon gittiği yer seviye olsun. Biraz iş kontrolümüzden çıkıyor mu?
Yani çıkıyor mesela, yani en basitinden makro istikrar olarak bakarsak bu işe, sonuç itibariyle makro istikrardan söz edilemeyen bir durumdayız şu anda. Yani kur ve fiyat sarmalından çok büyük bir istikrarsızlığın içinde Türkiye şu anda. Herhalde bu son dönemde bu kadarı yaşanmadı. Yani ve bu sefer biliyorsun net bir şekilde bizim tercihimiz bu dendi. Yani Lütfü Bey, Bakan Bey böyle demiyor ama diğer Ankara'dan gelen sinyaller bunun sanki bir paradigmasal tercih olduğu yönünde. Öyledir veya değildir, mecburiyettendir, bunun iktisadi mantığı vardır yoktur ki bence savunması zor bir yaklaşım bu iktisadi mantık olarak. Ama sonuç itibariyle evet, yani çok istikrarsız bir dönemdeyiz. Yani bu ortamda şöyle en basit hepimizin yaşadığı bir şey, karar almak mümkün değil. Yani bu ihracatçının da işine gelen bir oynaklık değil. O anlamda çok farklı bir süreç yaşıyoruz yine.
Paradigma değişikliği ise yaşadıklarımız geçici bir şey diye düşünüp kendimizi avutabilir miyiz? Yoksa hayır, yani bu paradigma değişikliği çok da, eğer gerçekten bir paradigma değişikliği varsa bu çok daha uzun sürecekti, geçici bir şey değil miydi? Bu da tanımamız nasıl olur?
Vallahi Yani paradigma bilinçli veya bilinçsiz neyse bu, bunu istikrara kavuşturmak zor olacak. Yani sonuç itibariyle enflasyona öncelik verdiğiniz bir çerçeveye geçmeniz gerekecek inandırıcılık olarak, yani credible olarak ve bunu şu anda nasıl yapabiliriz benim hiçbir fikrim yok. Çünkü yani hakikaten bu kadrolar yok, böyle bir bakış açısı yok. Sadece bir iki tane aklı selim lafla olacak gibi de değil bu. Dolayısıyla yani genel bir şey gerekiyor, yapısal bir <laughs> değişim gerekiyor, bir istikrar programı gerekiyor artık şu aşamada açıkçası. Dolayısıyla hani kendimizi avutamayız <laughs> maalesef.
Peki bu paradigma değişikliğini biraz açarsak, özellikle çok yakından takip etmeyen izleyiciler için nedir bu? İn midir, cin midir, nedir?
Valla Semih, tabii sizler çok bunu tartıştınız, konuştunuz. Bütün iktisatçılar da hani çok aşırı bir şekilde bu tartışılıyor ama şu deniyor galiba. Dediğim gibi Ankara'nın da ne söylediği çok net değil. Çünkü dediğim gibi Bakan Bey'in, Lütfü Bey'in söylediğiyle diğer retorik birbirini tutmuyor aslında. Lütfü Bey'in söylediği tabii daha ortodoks. Ya bu iş işte kuru zayıflatarak olmaz. İnovasyonla, verimlilikle olur diyor ki yani şey de bu hani iktisada giriş 101 perspektifte bu olması lazım bence. Yani benim de katıldığım perspektif. Şimdi şu deniyor galiba, yani biz enflasyonu direkt olarak çözemiyoruz. Dolaylı bir yolla gideceğiz. O da nedir? İşte daha verimli bir ekonomi yapacağız. Cari açık üretmeyen bir ekonomi yapacağız. Bu şekilde kuru istikrara kavuşturup enflasyonu çözeceğiz deniyor. Peki sen nasıl yapacaksın bunu? Merkez Bankası para politikasıyla yapacağım demeye getiriyorlar. O nasıl olacak? İşte ucuz para, ucuz krediyle bir arz tarafında, müthiş bir üretim tarafında bir pozitif, elastik bir tepki alınacak ve Türkiye ekonomisi mucizevi olarak dönüşecek para politikası sayesinde ki bu yani olacak bir şey değil. Genellikle biz ekonomik dönüşüme baktığımız zaman aslında hani inovasyonla, işte yapısal reformlarla, fiyat istikrarıyla bu dönüşümün başarılmasından bahsederiz. Para politikasıyla direkt bu dönüşüm işine girmek yoktur yani kitaplarda. Yanlıştır. O sadece daha fazla enflasyon getirir. Çünkü talep her zaman arzdan daha hızlı koşacaktır ve enflasyonun ve gevşek para politikasını yaratacağı kur üzerinden vesaire tahribat da her zaman önde gidecektir. Belirsizliği arttıracaktır. Dolayısıyla hani burada bir zamanlama sorunu var. Yani buradan müthiş bir arz tepkisi alacağız da Türkiye ekonomisi dönüşecek bizim para politikamız sayesinde. Doğru bir yaklaşım değil tabii. Yani ama böyle bir yaklaşım ya dediğim gibi tercih edildi ya edilmek zorunda kaldı ki bence bunun da ihtimali çok çok yüksek.
Dolayısıyla böyle bir şey söyleniyor bize şu anda. Yani enflasyon bir kredibilite, sıkı para politikası, fiyatlama hareketlerinin değişmesi değildir. Enflasyon cari açıktır. Dolayısıyla biz bunu üretim tarafından çözeceğiz diyorlar. Böyle olmaz tabii yani.
Peki Murat Bey, şimdi siz daha önce uluslararası IMF gibi uluslararası kuruluşlara çalışmış bir ekonomistsiniz. Bunun bir örneği var mıydı tarihte? Yani bunu hangi ülke uygulamaya çalıştı, uyguladı mı, başarıya ulaştı mı? Burada bize kerteriz olacak bir ülke var mı acaba?
Valla bu yani hem ders kitabı anlamında hem pratik anlamda benim yani görmediğim bir şey. Yani böyle bir şey yok. Yani mesela çok başlarında atıyorum, şimdi konuyu çok saptırmayalım ama mesela Güney Kore'de bir müddet enflasyon olmuştur mesela bir dönüşüm sırasında ama ülke çok fakir, daha işin çok başında bir müddet enflasyonla bir sanayileşmenin ilk dönemi geçirilmiştir falan filan ama yani böyle enflasyonla büyüyen, büyük atılım yapan, bu işi de para politikasına veren, işte verimlilik tarafını para politikasına angaje eden veya senin işin bu diyen bir iktisadi ne teorisi var, iktisadın ne teorisi var ne de pratiği var bana sorarsanız. Yani Asya mucizelerine bakarsanız orada da son tahlilde ilk başlarda hariç hep fiyat istikrarıyla bu iş olmuştur. Verimlilik artışlarıyla bu iş olmuştur ve bu para politikasının sürüklediği bir şey değildir. Daha farklı doğru şeyler yapılmıştır işte eğitim, altyapı yatırımları vesaire vesaire. Devletin daha kompetan bir şekilde yönetişimi, işte kurumlar tabii çok önemli filan. Tabii o tarafa girmeyelim, o çok derin bir tartışma konusu ama yani benim bildiğim örneği yok ve çok uzatmadan hani açıkçası ders kitaplarında falan da bizden makroya giriş falan anlatırken yani ikiye ayırırız büyüme olayını.
Evet, evet.
Bir uzun vadeli olaylar vardır. İşte daha derin verimlilikle ilgili olan bir tarafı vardır büyümenin, bir de taleple ilgili olan bir tarafı vardır. Türkiye'nin problemi hep talebin çok hızlı gitmesidir. Burada da para politikasına düşen görev çok nettir. Yani ekonomiyi soğutmaktır kısa vadede. Verimlilik tarafını da diğer politikalara bırakmak lazım ve para politikasının da yapabileceği verimli en büyük fayda demin bahsettiğim gibi fiyat istikrarı üzerinden olmalıdır. Yani bu işin çok jenerik ders kitabı şeyi budur ve bu doğrudur yani. Bunu inkar etmenin bir bence faydası olmayacaktır Türkiye'ye ama hani neden yapılıyor falan o büyük bir bilmece.
Evet, o büyümece. Ya, o zaman siz enflasyonla mücadelede Türkiye'nin daha zorlu bir döneme gireceğini düşünüyorsunuz herhalde söyledikler. Bu politika devam ederse.
Kesinlikle tabii. Tabii bu defa uzatmayayım, kesinlikle öyle. Evet.
Peki Murat Bey, şunu soracağım şimdi. 90'lara çok kıyaslanıyor Türkiye ekonomisi. Hep 90'lar atıfta bulunuluyor. İşte o zaman döndük, hem kur artışı hem işte iktidarın para politikası ve maliye politikası. Gerçi maliye politikası da hala da sıkı diyebiliriz 90'lara göre.
Evet.
Ama seçimler, evet, seçimler yaklaşıyor.
Ben de onu söyleyecektim.
İşte seçim öncesi seçim ekonomisi uygulanacak mı? Hep 90'lar. Nedir bu 90'lar? Bize biraz anlatır mısınız? Ekonomik olarak nasıl bir döngü vardı 90'larda? Türkiye'yi sürekli krizlerin içinde çıkamadığı bir sarmağa götüren.
Yani çok güzel ve derin bir konu. Aslında bunun gerçekten bir çalışması, yayınlanması lazım kısa bir not olarak da. Bir defa 90'lar biliyorsun maliye politikasının iyice serdiği bir dönemdir. Yani Türkiye liberalleşir, o liberalleşmeyi yönetemez, politik ekonomi olarak yönetemez. Bütçe açıklarıyla 90'ları geçirmek zorunda kalır. Çünkü çok fazla tavizler verilmek zorunda kalınır. 80'lerin sonunda başlar ve Türkiye o dönemde kronik yüksek bir enflasyon yaşamaya başlar. Bunu hiçbir zaman çok aşırı monetizasyona gitmeyiz. İşte zamanla hatta 90'ların sonuna doğru bu Merkez Bankası'ndan direkt verilen avanslar falan sınırlanır, limitlenir. O zamanın işte müsteşarı, Merkez Bankası Başkanı, yanılmıyorsam işte Mahfi Bey'le Gazi Bey'in protokolü falan vardır. Çok Adem'le Havva'ya döndük ama sonuç itibariyle orada bir maliye politikası ağırlıklı bir dengesizlik var ekonomide. Özel sektörün kredisi falan diye bir şey söz konusu değil. Sabah akşam bütçe açıkları finanse edilmeye çalışılıyor. Orada da bütçe açıkları aslında nominal olarak çok yüksek çünkü enflasyon çok yüksek ama aslında reel olarak çok devasa açıklar yok. Ama ne yapıyoruz? Merkezi hükümet bütçesi üzerinden değil, açıkları daha farklı yerlerden, işte kitler üzerinden devlet bankalarına meşhur görev zararı, zarar verme görevi veya zarar yapma görevi falan diye de çevrilen trajikomik bir şekilde. Yani çok daha maliye politikası odaklı bir şey var ama o aralarda da tabii yüksek kronik enflasyonda bir döviz fiyat kısır döngüsü var. Yani bilirsin o zamanlar enflasyon kadar devalüasyon. Çünkü o zaman böyle sabite yakın bir kurdayızdır. Her ay bilirdik mesela o zaman işte Eylül ayında daha yüksek değer kaybederdi TL. Niye? Çünkü Eylül ayında enflasyon 5 falan olurdu Türkiye'de. Sadece o ay falan. Yani çok bence farklı bir dönem ama bu enflasyon ve döviz üzerindenki sarmal o günleri biraz hatırlatıyor. Yani disiplinin kaybedilmesi de o günleri hatırlatıyor. Ama yani bir maliye politikasında şu anda maliye politikasının da bence geleceği çok parlak değil. Çünkü orada da ben açıkların büyümesini bekliyorum bu şekilde gidersek açıkçası. Ama tabii maliye politikası odaklı bir sıkıntı yok şu anda Türkiye'de.
Ama tabii enflasyonla kur sarmalı o günleri hatırlatıyor. Yani yüksek bir enflasyona Türkiye kuru zayıflatıyor, o enflasyon getiriyor, o enflasyon daha fazla kuru zayıflatıyor. En azından bu boyutta benziyor açıkçası. Yani kronik bir makro istikrarsızlığın artık şey olması, ayyuka çıkması şeklinde 90'lara kıyaslanabilir. Ama mekanizmalar, uzun lafın kısası, daha farklı tabii. Daha ciddi bakmak lazım.
Ki bir de şunu soracağım. Şimdi bu şu anki yani iktidarın genel stratejisi işte enflasyon, yüksek enflasyon, yüksek büyüme. Esasında yüksek büyüme yani odaklı gidiyor. Büyüdüğümüz sürece enflasyonun yüksek seyretmesi ve özellikle şimdi asgari ücret ve memur zammı da tabii yeni da tartışılıyor artık yıl sonuna gelirken. İşte burada da enflasyon üzerinde, yani Türkiye'nin açıkladığı enflasyon üzerinde bir zam yapılması, işte vergiden çıkartılması gibi şeyler konuşuluyor.
Evet.
Eğer gerçekten insanların genel olarak sadece maaş bazında değil, insanların gelirini enflasyonun üzerinde tutarsak ve büyümeyi de iyi bir düzeyde tutarsak bu bizi uzun süre idare etmez mi? Yani bu iyi bir yol değil midir bir ülke için, ekonomi için?
Yok. Yok. Değil tabii Semih.
Neden bir de? Neden?
Aslında sen cevap biliyorsun ama madem çağırdın beni, ben de bazı şey yapayım. Ya bir defa ücret, yani enflasyon üstünde ücret vermek verimlilik olmayacaksa her zaman enflasyon olarak geri gelecek. Yani verimlilikle bunu desteklemen lazım ki yani gerçekten seni zenginleştiren ücret artışı reel artıştır. O reel artışın da sağlanmasının bir yolu vardır uzun vadede. O da verimlilik artışıdır. Bunun dışında yapacağın her türlü cambazlık enflasyon olarak geri gelip senin nominal ücret artışını eritecektir. Bu birincisi bir defa. Çok basit, hani 101 birim iş gücü maliyeti çerçevesindeki cevabı. Verimlilikle desteklenen reel ücret artışlarından konuşuyor olmamız lazım. Nominalle enflasyonun aksi takdirde bir sarmala girersin. İkinci boyutta artık Türkiye'de şu noktada daha fazla enflasyon yapayım da biraz büyümeden feragat etmeyeyim de işsizliği düşüreyim diye bir tercihi şansı kalmamıştır. Türkiye'nin şu anda çok ciddi bir makro istikrar sorunu oluşmuştur. Yani şöyle bir şey olabilir değil mi? Yani normal bir ekonomiysen orada bir Phillips curve vari düşünmek tabii ki olabilir. Yani ne deriz ona da? İşte potansiyel büyüme var, bir de doğal işsizlik oranı var. İşte potansiyelin üstüne büyümeyi koyduğun zaman, doğal işsizliğin de altına koyduğun zaman enflasyon baskıları olacak tabii ki ve burada bir trade-off, ödünleşme olabilir. Ama Türkiye'nin derdi şu anda uzun vadeli büyümesinin zayıflaması ve yapısal işsizlik oranının çok yüksek olması. Bunları çözmek için kısa vadeli artık bu ödünleşmelerden değil, tam tersi bizim Uzun vadeli büyüme için ne gerekiyor sorusunu sormamız gerekiyor. Bu da açıkçası yapılmıyor. Yapılmadığı müddetçe de büyüme trendleri daha da bozulmaya, işsizlik de daha artmaya mahkum. Yani bu ortamda insanların yatırım kararı alması, öngörülebilirlik olması falan mümkün değil. Dolayısıyla buradan bir büyüme hikayesi oluşturmak katiyen mümkün değil.
Peki
Tam sorunu cevaplayabildim mi bilmiyorum ama.
tabii ki teşekkür ederiz. Son olarak şunu sorayım. Neden yapılmıyor bu? Yani burada çıkacak bedelin ödenmek istemenmesi mi bunun temel kaynağı? Yoksa bir iş büyümemek mi? Nedir yani? Politika üretememek mi?
Ya aslında bedel de çok büyük olmayabilir. Çünkü şu anda zaten biz bir bedel yani ödüyoruz. Yani eğer siz credible'sanız kısa vadede geçici olarak enflasyonu düşürüp, özür dilerim, kısa vadede bir bedel söz konusu olacaktır tabii bu kredibiliteyi oluşturmanız için. Hani bunun referansı belki daha önce konuştuk, ben sürekli kullanıyorum. İşte 70'lerin sonu 80'lerin başı Paul Volcker, işte Amerika'sı rahmetli falan, oradaki dezenflasyon. Yani bir maliyeti olacak tabii ama bu maliyet çok derin olmayabilir eğer credible'sanız. Bir kapsamlı programı uygulayabiliyorsanız, bunu inandırabiliyorsanız, kadrolar bunu destekleyebiliyorsa, bir dönüşüm olabildiyse insanların sana bakışında bu maliyet çok yüksek olmayabilir açıkçası. Ama hani hiçbir maliyet olmayacak diye de bakmamak lazım.
Çok teşekkür ederiz Murat Bey. Merkez Bankası toplantısı yarın. Bir faiz tahmini size sormadım. Çünkü herhalde tahmin etmek pek mümkün değil. O yüzden.
Vallahi çok güzel. Mümkün değil hakikaten ama herhalde yani bilemiyorum, bir indirim gelecek gibi gözüküyor ama kurdaki bu hal belki son anda bir frene bastırabilir ama öyle gözükmüyor.
Evet. Belki bir pas.
Yani şimdilik öyle en azından.
Evet, pas geçeyim de denebilir. Evet, biraz rasyonellikten koptuğumuz için tahminde zorlaşıyor tabii. Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için. Çok sağ olun.
Yani pas geçilse bile devam edilecek. Rica ederim, rica ederim. Rica ederim.
Pardon, şunu sorayım o zaman kapatmadan. Yani siz burada bir gidişatta bir bozulma beklemiyorsunuz yani faiz stratejisinde, değil mi? Yani pas geçilse bir ilk fırsatta yine azaltacağını düşünüyorsunuz anladığım kadarıyla.
Tabii tabii, yani burada bir artık felsefi değişim olması mümkün değil. Olması için de zaten koşullar elverişli değil. Dediğim gibi çok dramatik bir farklı bakış açısı gerektiriyor, kapsamlı. O değişimin Ankara'da şu anda olması mümkün gözükmüyor.
Herhalde oradaki şey en son Naci Ağbal'a tükendi değil mi? Yani o bir değişim olma ihtimali denendi ve vazgeçildi.
Tabii o bir şanstı. Orada iyi haber ve kötü haber vardı çok kısa. Yani iyi haber aslında piyasaların biraz credible gördüğü bir figürün Merkez Bankası geçmişi olmasa bile nasıl önemli bir değişim yaratabildiğini gördük. Ama kötü haber tabii buna da tahammül edemeyen Türkiye çok farklı bir ortama artık kendini soktu diyebiliriz.
Çok teşekkür ederiz. Kapanışı bununla yapalım. Çok sağ olun. Tekrar görüşmek umuduyla.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin hepinize.
Sağ olun. Sağ olun. Size de çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.